Ee, yokum gelir.
Şöyle üstlerde birkaç tane videoya baktım da elinde bulunduğu hücre kadar beyninde hücre olmayan insanlar değişik numaralar yapmaya çalışıyor. Ben size herkesin daha yapabileceği pratik bir numara göstereceğim. Elimi kapıya sürmeden açıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, elimi kapıya sürmeden açıp kapatıyorum. Bakın bu kapıyı aynen. <laughs> Elimi dedim lan.
Tembellik.
Kaygılarım yeniden uyanıyor, bu duygular beni ürkütüyor. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Yine acılar, yine korkular, yine
Yani ben boşluğu öpebiliyorum. Yani yıl
Herhangi bir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum ama böyle yapmak istiyorum. Böyle, böyle. İzlediğim on posttan beşinde bu hareketi yapıyor. Bu hareketin bir anlamı var ben. Böyle, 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 böyle. İnanamıyorum, artık ben de yetenekliyim.
Öncelikle bunu görmeyi kendin istedin. Yani kimse zorla sana bu videoyu izletmiyor. Bu yüzden bence geç olmadan kapat.
Hala kapatmadın değil mi? Çünkü merak ettin ne yapacağımı. Ne mi yapacağım? Şimdi elime odaklan. Odaklandın mı?
Benden sabır bekleme. Dostlarım ben sikerim ben ama.
Bak bu ne biliyor musun? Biz kuaföre gidiyoruz ya, böyle zorla iple alayım. Tam yüzüm böyle üst dudağın aldığı şekil.
Gönder beni buradan ışınla.
Ya bence bu bir yetenek değil ama etrafındaki çoğu kişi yapamıyor. Bu çok itici bir şey. <laughs> Neyse bir deneyelim. <laughs> Sıçtım tamam. Baştaki olmuştu ama.
Evet, Ahmet kardeşim yaptı, bir de ben yapayım dedim.
Yetenek mi dediniz? Size şimdi arkadaşlarım yeteneklerini göstereceğim.
Lanet olası federaller be.
Çok yetenekliler, aşırı.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi, durdurun on.
Bir. Gözlerim titriyormuş şu an.
Şimdi size çok havalı bir hareket yapacağım. Duydum ki herkes yapamıyormuş. Bunu kullanmalıyım dedim. Şimdi burada paranda atardım da bazılarına ayıp olmasın diye yapmıyorum. Yapamadığımdan değil yani.
Hazır mısınız? Telefonun sesini lütfen kısınız. Kulaklarınız kanayacak.
Hemen gösteriyorum. Şu hırkamı çıkarayım. Hazır mıyız?
Ee, şu an hiçbir yeteneğimin olmadığını fark ettim. Allah belanızı versin.
Ya samimi söylüyorum, çok düşündüm. Yani bildiğin kafa patlattım bir on beş dakika. Yok sanırım ya benim yeteneğim. Şimdi böyle yok. <laughs> Neyse sağlık olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şimdi size genel ve özel bir yeteneğimi göstereceğim. Şimdi birincisi, sağ elim ileri dönerken sol elim geri dönüyor. Görüyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, bunu yapabilen varsa gelsin.
Ben hareketi gösteremeyeceğim ama anlatacağım. Ben sol elime otururum. Uzun bir süre otururum. Oturduktan sonra uyuşur tabii elim. Sonra yüzüme falan dokunurum. Sanki başka birisi dokunuyormuş gibi oluyor. Bence çok büyük yetenek yalnızlık.
Arkadaşlar ben ayağımı ağzıma sokabiliyorum ama burada olmaz. Mesela ayağımı kafama da değdirebiliyorum ama o da burada olmaz. Ortam müsait değil yani, anlıyor musunuz? <laughs>
Demir, hurda, alüminyum, bakır alınır. Hurdacı. Demir, bakır, alüminyum alınır. Hurdacı.
Şöyle üstlerde birkaç tane videoya baktım da elinde bulunduğu hücre kadar beyninde hücre olmayan insanlar değişik numaralar yapmaya çalışıyor. Ben size herkesin daha yapabileceği pratik bir numara göstereceğim. Elimi kapıya sürmeden açıp kapatacağım. Evet arkadaşlar, elimi kapıya sürmeden açıp kapatıyorum. Bakın bu kapıyı aynı. <laughs> Elimi dedim lan.
Tembellik.
Kaygılarım yeniden uyanıyor, bu duygular beni ürkütüyor. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Yine acılar, yine korkular, yine
Yani ben boşluğu öpebiliyorum. Yani yıllar.
Herhangi bir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum ama böyle yapmak istiyorum. Böyle, böyle. İzlediğim on posttan beşinde bu hareketi yapıyor. Bu hareketin bir anlamı var ben. Böyle, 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 böyle.
Bear.
İnanamıyorum artık ben de yetenekliyim.
Öncelikle bunu görmeyi kendin istedin. Yani kimse zorla sana bu videoyu izletmiyor. Bu yüzden bence geç olmadan kapat.
Hala kapatmadın değil mi? Çünkü merak ettin ne yapacağımı. Ne mi yapacağım? Şimdi elime odaklan. Odaklandın mı?
Benden sabır bekleme. Dostlarım ben sikerim ben ama.
Bak bu ne biliyor musun? Biz kuaföre gidiyoruz ya, böyle zorla iple alayım. Tam yüzüm böyle üst dudağın aldığı şekil.
Gönder beni buradan ışınla.
Yani bence bu bir yetenek değil ama etrafımdaki çoğu kişi yapamıyor. Bu çok itici bir şey. <laughs> Neyse bir deneyelim. <laughs> Sıçtım tamam. Baştaki olmuştu ama.
Evet, Ahmet kardeşim yaptı, bir de ben yapayım dedim.
Yetenek mi dediniz? Size şimdi arkadaşlarım yeteneklerini göstereceğim.
Evet olası federaller be.
Çok yetenekliler, aşırı.
Varsa yapabilen kapışalım.
Babaannem.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi, durdurun on.